Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Efendim hızlı bir giriş yaptık. Direkt silah lazım bize. Paraşütle uçanların hepsini vuracağız arkadaşlar, merak etmeyin. Önemli olan silah. O da şu an olduğuna göre önemli olan bir şey kalmadı. Ercan'cığım ne yapıyorsun? Recep'ciğim sen ne yapıyorsun? Bir ona bir buna bir sana. <laughs> Kardeşlerim. Güzel güzel, iyi oynuyorsunuz. Yalnız bu M249 bulmuş arkadaşlar. 556'sı bize yeter. Bunda M4 var mıdır? Yok. Ace 32'yi alabilirim. Kullanışlı. İki tane bizondan iyidir arkadaşlar. Çünkü mermi sıkıntısı olur. İki tane bizon olduğu için. Şimdi önümde adamlar vardı. Onlara döneceğim. Bölgede 4 kişi var benden hariç. AKM alacağım abi. AKM daha iyi. Aa, duydum burada. Geliyorum. Kaç kişiler? Zombi ayaklandırdım arkadaşlar. Zombi orayı bir parçalayacak. Kalabalık. Oh! Bir dakika, şunu bir vurup çıkarım. Lan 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 zombi. Ayak altına dolaşma şu an. Aa, tipe bak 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 bak. Sana bir selam verelim. Selamünaleyküm. Yanımı basacağım. Son bir kaldı galiba arkadaşlar. Emin değilim ama. Onu da molotofla almayı düşünüyorum şu an. Hadi oğlum. Ah, yandı. Tamam. Uhu, 1 vs 4 mü attık? Oo, iyi atmışız ha. 3 müydü 4 müydü anlayamadım. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. 3 ise de 3, 4 ise de 4. Önemli olan bir takımı temizlemiş olmamız. Bölgede hala bir kişi var. Vallahi onunla uğraşmayacağım. Muhtemelen pusucu birisi. Direkt ben buradan çıkacağım. Başka yerlere araştıracağım arkadaşlar. Şuradan şöyle bir uzatılmış yalan alacağım. Sonra zaten rush'a devam edeceğiz. Bir tane de şöyle açılı. Şu aralar açılı kullanıyorum arkadaşlar. Açılı bayağı güzel oluyor. Yani dikeyciler varsa bence bir açılıyı denesinler. Önceden ben de dikey alıyordum. Ama şu an açılı daha güzel. Abi çok mu geç kaldık acaba ya? Duman hala çıkıyor ama. Bekle, buradan geçebilirler. İnşallah gelirler. Gelirlerse vururuz arkadaşlar. Tam benlik pozisyon bak. Şuradan şöyle bir araba geldiğini düşünsenize. Arka falan da gelebilir. Ah.
Ulan Antonio be, botmuş. Aa, gördüm adamı. Neyse arkadaşlar ya. Vallahi uğraştığımıza değmez gibi duruyor şu an. Yok ya, ben Georgopol'u oynamayı sevmiyorum. En iyisi biz başka bir yere gidelim. Etik değil ya. Ne yapacaksın orada? Pochinki'den şaşmayacaksın abi. Her zaman Pochinki. Pochinki'ye rushlamayı bayılıyorum ama Georgopol'a rushlamayı istemiyorum. Lan! O! Viking! Bot değil bu arada. Ulan burada ne yapıyorsun? Ulan buranın varlığını ben unuttum. Sen nereden hatırladın da geldin? Arkadaş yok herhalde. Ah be Vikingçim be. Arkadaşlar normalde hep kiliseden oynuyorum da bu sefer şu mavi evden oynayacağım ya. Buradan açı alması daha güzel oluyor. Allah! Hayır! Oğlum adama kafa attım. Atlayacak. Ercancığım. Ah kardeşim benim ya. <laughs> Ulan hiç beklemiyordum ha. O da beni beklemiyordu. Vay arkadaş. Adam az daha kökümüzü kazıyacaktı. Ercan 11. kilimiz oldu arkadaşlar. Allah bereket versin ya. İnşallah daha fazlasını alırız. Bu direkt kendisini saldığına göre Pochinki'de arkadaşı olmayabilir. Tek başına lootlamaya gelmiş herhalde. Yine de ben şöyle bir bakayım da. Yok ya, temiz gibi. Abi şu Rezon kadar gereksiz bir şey yok ya. Hala bekliyoruz var ya. Hah, bitti ya. Direkt çıkacağım buradan ya. Vallahi var ya 2 saattir kafama kafama atıyor. Bayağı bir bekledim arkadaşlar ama adam yok gibi. Oo, varmış. Lan o da beni bekliyormuş. Ah. Ay. Kardeşim. Lan ödüm koptu be. Şu lazer alayım da. Hola'dan nefret ediyorum ya. UMP var. Bugün UMP almayacağım. Bugün Bizon oynayacağım. Bizon daha güzel ya. Hoşuma gitti şu an. Sabahtan beri vuruyoruz adamları. Aha. O ne lan? Ana, bisikletle gidiyorlar. <laughs> Kardeşim. Allah'ım ya. Şunlara bak. <laughs> Ya ah be. Duygulandım lan. Belki de çifte kumrulardı. Arkasına oturmuş sevgilisinin. Gerçi lan bunun adı Ali'ymiş. Ali. Diğerinin adı da İslam galiba. Ah be kardeşlerim ya. Abi kardeş gidiyorlarmış. <laughs> Çok iyi değil miydi arkadaşlar ya? Vallahi var ya. Bayılıyorum şöyle şeylere. Abi nerede bu millet ya? Alttaki eve bakacağım arkadaşlar. Allah. Lan. Hayır. Allah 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 Allah.
Son anda Muslera. Hadi kardeşim göster bir daha. Oo, sniper'ı var galiba. Bir dakika. Ulan koşulur mu lan? Ya Emre'cim ya kardeşim. Sen ne zaman gördün Diewro abinin canı az olduğu halde birisini oradan oraya koşturtacağını? Ah be kardeşim be. Şu videoları izleyin diyorum ya. Hiç izlemiyorlar. Rakipler videolarımı izlese arkadaşlar çok güzel olacak da işte. Denk getiremiyoruz ya. Eğer izleseydi oradan oraya koşamayacağını bilirdi. Ama işte maalesef. İzlemeyince bilemiyor. O yüzden mecburen lobiye döndü. Hadi oğlum bir AVM ver be. M24'ü varmış bak. En azından sniper olduğunu anladık. Dur lan belki bunda vardır. Aha! Vallahi AVM. Lan bakmayıp gidiyordum. İyi ki bakmışım. Beleş AVM'den olacaktık ha. Abi 14 kişi var. Vallahi artık biraz safe oynayacağım. Bu win'i almamız lazım. Zaten alan bayağı bir küçüldü. Millet rank kasıyor herhalde ya. Bu alanda 14 kişi de ne bileyim çok fazla. Aha araba. Oğlum nereye gidiyorsun? Oo adamın geçtiği yere bak. Aha iki baygın. Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam arkadaşlar. Buradan kardeşlerimize öpücükler. Kendilerine dikkat etsinler. Hoşça kalın. Vallahi öldüler. <laughs> Allah. Oğlum gene araba geldi. Abi ne oluyor? Bir anda herkes burada toplandı. Aa. Hop. Nasıl? Bir dakika bir dakika. Onu çekemem arkadaşlar. Orada bir tane de arkadaşı var da. Sniper olsaydı vurabilirdi. O yüzden piklemedim ikinciyi. Abi herkes burada oynuyor. Çok normal. Oynamaları çok normal. Çünkü alan bayağı küçüldü. Ya bu önümdeki tek mi onu anlayamadım ben. Hop. Hadi. Ulan. Şanslı adamsın ha. Arkadaşlar arka marka gelir mi diyorum da. Belli olmaz ya. Biraz dikkatli oynayacağım. Gördüm. Aa seni de gördüm. Dur. Çıkar kafayı bir de hadi. Hadi yeğenim. Lan şunu kaçırmayacağım dur. Hayır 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 çalmayın.
Aha! Ben çaldım. <laughs> Yarım mermiyle çaldık lan kili. Ya kardeşim. Kendine dikkat et. Tamam, o onu tutacak. Abi alana mı geçsem ya? Aa gelmiş. Ulan. Hadi be. Yapma şunu be. Ulan suyu da göremiyoruz ki. Bak HDR olsa görmüştüm suyu. Arkadaşlar. Hazır aşağı düştük. Bence biz bölgeye gidelim. Şimdi bunlar arabayı falan alır. Alan dışı kalırız mecbur. Şu an en mantıklısı alan içinden oynamak. Tamam. Burası güzel abi. Şöyle koydum. Hop. Hadi be. Havada yakalayacaktım. Hadi koş. Bir dakika. Lan yakın gelmiş. Geldim geldim geldim, merak etme. Durdu. Üf. Kardeşim selamun aleyküm. Hayır lan. Pompalı ne? Ulan şunu almayın artık Sarp ya. Vallahi bıktık kardeşim ya. Gördüm. Body. Abi mouse'a bir şey oldu. Bunun ölmesi lazım. Hadi oğlum. Canı bir ya. Vuramaz vuramaz. Adamın yeri şu an çok sıkıntı. Yani kendi açısından. Orada ölmezse artık ne diyeyim. Yan ulan. Oğlum. Vallahi deli oldum ya. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Tepeden vurdu galiba. Ya sağdaymış. Abi adam açık verdik. Ulan burada ne işin var ya? Aynı takımmış herhalde. Vallahi böyle bir şans yok. Arkadaşlar anlayamadım neden sıktığını. Cover aldım sandım ama almamışım ya. Olaya bak. Evet arkadaşlar 21 kill 2889 hasarla çok güzel maçtı. Arkadaşlar hemen diğer maça geçiyoruz. M200 mü? Abi herkesi vurduk şu an. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Şuradakini oynayacağım. Burada da vardı. Kardeşim selamünaleyküm. Ulan ne yapıyorsun? Ha. Zombi adam sandım gene ya. Olaya bak. Saçmaladılar iyice. Abi şu zombileri değiştirin ya. Vallahi adama benziyor. Oh.
Cana bak. Bunu zombi mi yaptı, adam mı yaptı anlayamadım. Kardeş sana bir bomba geliyor. Hazır mısın? Aa! Lan iki kişiymiş. Oğlum ne kadar şanslıyım lan. Bir taşla iki kuş aldık. Yalnız hala adam var. 10 kişi var arkadaşlar. Burayı temizleriz. Rahat olun. Bu iş bende. UMP'yi alacağım. M200'ün şarjını da 150 yapalım mı? Bence yapalım. Şöyle bir toparlayayım biraz kendimi. Yakın var lan. Çatıda mı? Nerede o ya? Geliyor. Aa, bot. Kaskın lazım bize. Ver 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 ver. Tam sına geçsem mi ya? Neyse artık çok geç. Ulan ne yapıyor bu? Ha, botmuş. Lan kaçma. Allah. Yo nasıl bura gitti? Ulan botçuya bak. Arkadaşlar ölmeden şunu lootlayabilir miyim? Ulan bu sefer Thompson'ı alacağım bak. Biraz önce alamadım. İçimde kalmasın ya. Ay tiplere bak. Baygın. Ya yapma be. Ulan. Ulan çocuk. Ulan çocuk. İkinciye sıkarken üçüncü geldi ya. Ulan iki kişinin olduğu yerde üçüncünün ne işi var ya? Oo, 4x'imiz doldu. Arkadaşlar ben buradaki ekibi oynayacağım artık. Bunlar kaç kişi acaba ya? Ah gördüm. Baygın. Çekemeyeceğim. Çatıdan oynayacağım. Ulan bölgede kaç kişi oldu da yazmıyor ki arkadaş ya. Şöyle bir yazaydı da vuraydık. En son bir sağdan biri sıkmıştı. Ulan. Gele gele oraya mı geldin gerçekten? Kendine dikkat et reis. Oynuyorum ya. Ulan. Buraya atladım da beni öldürecekti bu adam. SKS'li herhalde. Ah be kardeşim be. Yapma be. M4'de de varmış. Arkadaş olabilir. Bir şeyler diyor mu acaba?
Arkadaşlar galiba temiz ya. Aynen bak SKS'li buymuş. Beni öldürüyordu bu maçın başında ya. Allah. Tamam buna da oynarız. Uzun var kardeşim. İstersen vereyim. Hop. Kabus. Biraz geç kaldım be kabus. Ah be kardeşim. Arkadaşlar yalnız adamlar iyi oynuyordu. Ama hallettik. Sıkıntı yok. Diewro farkıyla. Tamam. Şu kar 98'i aldık. 8x'imiz de var. Abi şu an lootumuz 10 numara. Artık bina hak ettik bence ya. Şu binada biraz köprü tutacağım. Adamlar buradan çok rahat geçecek yani. %100 geçecekleri rotasyon burası olduğu için. Dur lan şu sandığı da açayım bak. Vallahi aklımda kalır ha. O yüzden burada bir bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Buradan dümdüz gelecekler. Aha geliyor. Gel gel. Anıl abine gel. Abi mermilerim nereye gidiyor? Allah cezanı vermesin M4 ya. Gene vuramadın adamı. Benlik değil arkadaşlar. M4'te sıkıntı var. Aha gördüm. Abi onlar kastırmış lan. Adamlarda Tesla var. Aston Martin var. Daha ne olacak? Tepeye çıkıyorlar. Sıkıntı büyük. Şu an sıkıntı çok büyük. Abi vurmayın abi. Daha çok gencim. Arkadaşlar bunlar yam yam ya. Baksana sniper falan da var. Tamam alan verdi. Gelecekler. Bana oynamasını bekleyeceğim. Hiç kendimi risk atamam. 4 kişi abi. Aa geliyorlar. Ay en sevdiğim sahne. Gel lan gel. Tamam bu gitti. Kardeş sakin olun kardeş. Lan bombayı kendime attım. Arkadaşlar kilimi çaldılar. Bir takım daha kapatıyor. Ne oluyor oğlum? Vurmayayım lan onu. Lan ölen sen var ya sen. Hop. Tamam tamam çok iyi. Bu aşağısı birbirine girdi arkadaşlar. Kit basıyor. Kit basıyor. Sağlık çantası. Gel koçum. Geliyor. Hadi bakayım. Woohoo. Let's go. Diewro. Yalnız baygın var. Ayak izi var. Duvara süründü.
Arkadaşlar tepede mepede adam olabilir. Şöyle bombayla almaya çalışacağım. Abi bitti mi burası ya? Anlamadım ki. Allah. Kayada tam. Hadi yeğenim göster kafayı. Ha. Lan onu da vurdular be. Olaya gel. <laughs> Arkadaşlar 3 takım arasında kaldım. İnanılmaz. Ve buranın galibi biz olduk. Yapacak bir şey yok. Oraya bir sistem de şu AVM'yi alayım ya. İnşallah vurmaz adam. Kardeşim bekle şunu bir alayım çıkayım be. Tamam tamam tamam. Aa sarı mum ya. Okey. Lootumuz çok iyi. Aha. Bisiklet geliyor. Ulan bugün ne bisiklet sevdasıymış be. <laughs> Bayılıyorum şu bisikletçilere ya. Arkadaşlar adamın yeri çok güzel. Bir bombaya hallolacak bir yerde. Evet. Şimdi bombamızı atıyoruz ve bicycle'cı kardeşimizi lobiye gönderiyoruz. Al işte altını açacağım dedim. Kapıya çarptı. Lan nereye koşuyorsun? Bisiklet almadım. Bisiklete. Ah be adam beni solda sandı da ben sağa geçmiştim. Güzel oynadı. Mantıklı oynadı ama benim yerim farklıydı. Arkadaşlar şu arabayı değiştirmem lazım. Vallahi şu Toros'a kadar gitmez bile bu benzin de. Vallahi yetişti ha. Tamam. Buraya kadar yetseydi yeterdi zaten benzin. Aha gördüm. Hop. Ulan. Ne güzel arabada vuracaktım. Orada iki kişi var. Abi tam sıkıyorum adam başka bir yere bakıyor ya. Hadi yeğenim. İşte böyle işte böyle çok iyisin. Tutuyor ya onu tutuyor. Tutma be. Sal ölsün ya bırak. Aha gördüm. Lan kafan görünüyor kafan. Itachi. Hadi hayırlısı. Bunlar Itachi'yi alacak. Yok abi mermim işlemiyor Allah. Yo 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 yapma yapma yapma. Ulan gene aynı senaryo bak. Geçen maçta da böyle oldum. Lan nerede sıkıyorsun? Ah ölüyorum. Abi sesler bende anlaşılmıyor ya. Nerede sıktığı belli değil. Geldiler. Bir dakika abi tepeye göstermeden vurmaya çalışıyorum ama.
Ulan öl be. Kaç canlısın? Ya kardeş sen nerede sıkıyorsun ya? Hadi göster bir daha da. Bitsin şu mesele. Hop. Hadi bakayım. Yarım saattir oradan beni darlıyor ya. En ayar olduğum tip. Tamam. Onda can az. Sakin sakin. Ben de. Rahat olun. 5 saniye var. Abi alana geçsek bunlar alana ölecek ya. Neyse yapacak bir şey yok. Kafadan 2 kill gitti arkadaşlar. Bunlar çıkmaz. Belki şu bagili kaçmaya çalışır da. Vurabilirim. Vuramazsam yapacak bir şey yok. Çıkıyor. Yapma be. Bir tane yedi. Ulan baydığım adamı da kaldırmış. Allah canını almaya ya. Hepsi gidecek killerin. He, o da bayıldı. Diğeri de bayılacak, bitecek. O da bayıldı. Allah Allah Allah. Hayır hayır hayır. Lan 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 lan. Lan durun lan. Oğlum alan dışıyım. Bir dakika. Fake atacağım adamlara. Adamlar şu an sağa koşuyor. Anam yemediler yemediler. Hayır. Allah ölüyor. Hayır. Ulan ver şunu. Hadi oğlum. Aferin lan Diewro, hayır. Uhu, yaşıyorum. <laughs> Ulan bu saatten sonra ölür müyüm lan ben? He? Gelin. Hep biz gelin. Anam. Loy loy loy. Adam sinirli. Yalnız karşıdaki takım yani ölümcül deney gibi bir şey abi. Şunu ben bir indireyim. Oh tamam. Son kitimizi basıyoruz. 1 vs 1 kaldık arkadaşlar. Patlamış arabaya gideceğim. Hayır. Hayır abi yapma abi, ne olur abi ölmeyeyim abi. Arkadaşlar bomba atsam bir dakika. Oğlum patladırsam Allah ölmedim. Ya kardeşim gözünü seveyim öl şuna ya. Abi çok sıkıntı yerdeyim şu an. Kitim de yok. Ne yapacağım ben? Yok ya win gitti. Şunu bir çekin. Garanti win gitti ya. 7 bandaj var.
Ulan sen Diewro'sun lan. Yaparsın. Hadi koçum. Ulan nerelerde çıktın bu ne ki be? Kendimi motive edeyim de dur. Müthiş molotof. Adam bunu görünce korkmuştu zaten. <laughs> Lan bu deli falan demiştir. Abi çok sıkıntı yerim ya. Ne yapacağım? Bir dakika sola gidiyor. Abi tepeye alabilirim ha. Hadi oğlum. Evet evet. Hayır. Ama yattım ya. Yatmıştım lan. Nasıl ya? Evet arkadaşlar 15 kill 3096 hasarla çok güzel maçtı. Vallahi sonda yatmıştım. Nasıl vurdu ben de anlamadım. Çok iyi oynadık. Yani 15 kill aldığımıza bakmayın, 3000 hasar var. 30 kişilik hasar var arkadaşlar. Yani maçta öyle bir maçtı ki zaten nefesleri kesmiştir diye düşünüyorum. Hele sondaki adam çok iyi oynadı. Ya biz de iyi oynadık ama yapamadık be. Olmadı. Yerimiz çok kötüydü abi. Kitimiz falan da yoktu. Psikolojik ben çöktük zaten. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri tüm haline getirirseniz çok sevinirim. Yarın 16.00'da tekrardan görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın bu arada. Hoşçakalın. Bay bay.